Çıkın.
Kurduğun bu tertip beni rezil ettiğine değse iyi olur Esenbike.
Beni tanımazmış gibi konuşma Ulugan. Ben bir ete dişimi geçirdim mi koparmadan bırakmam. Tasalanma. Osman'la işim bittiğinde uçların tek hakimi sen olacaksın.
Neymiş bu büyük tertip? Bu oyun, bu düzen ne için?
Osman'la bir anlaşma yapacağım. Bu akşam ona şartlarımı sunacağım.
Ne anlaşması?
Osman ya bana vergi verecek ya da kızı Fatma'nın oğlumla evlenmesine göz yumacak. Her iki türlü de kazanan biz olacağız.
Beyhude bir çaba bu. Osman bunu asla istemez.
O zaman kulağını iyi aç, beni iyi dinle Ulugan. Osman'ın başka çaresi yok. Ona darbeyi vurmuşsun. Ama yüreğini söküp ben alacağım. O da diz çökmek zorunda kalacak.
Nasıl başaracaksın bunu?
Sade ben değil, beraber yapacağız. Ben Osman'la görüştüğüm vakit sen de buradan kaçacaksın.
Ne için bu oyun?
O Esenbike. Gücü çok büyük.
Öyle. Uçlarda onunla baş edebilecek kimse yok. Ama beni onun gücü değil, Osman'ın sulh etmek istemesi korkutur.
Sulh etmekteki niyetini anlamak lazım evvel.
Yo. Niyeti ne olursa olsun, sulh etmek için hiç gözünü kırpmadan bizi Osman'ın önüne atacaktır. Görmedin mi?
Osman boyun eğmez. Sulh da etmez İlbay.
Edecek olsa daha iyi. Ben buna müsaade etmeyeceğim Begüm. Asla.
Haydi, haydi çabuk olun. Tez tamam edin sofradaki noksanları, haydi.
Atam Olcay Tuğan, Osman'ın kellesini ayaklarının dibine isterken onu bu oyuna sen ikna ettin ana.
Ee, ne ederim dersin sen şimdi?
Varıp buraya şayet teklifimizi reddederse bu sofrada su değil, Osman'ın kanını içelim derim.
Toysun Sargun. Neyi ne için ettiğimi anlamazsın daha. Bugün ya da yarın zorla da olsa Osman teklifimizi kabul edecek.
Esenbike Hatun. Osman Bey gelmiş.
Moğol'a bunca zeval veren Osman'ı pusatla yıkmak onu kahraman yapar. Biz onu bu cihandan siyasetimizle sileceğiz.
Esenbike Hatun.
Davetimizi karşılıksız koymayacağınızı bilirdim Osman Bey. Hoş geldiniz.
Bizler buraya yemek yemeye gelmedik. Seni işitmeye geldik.
Konuşacağız, konuşacağız. Vakit gelmekte. Orucumuzu açalım evvel.
<laughs>